Start verildi. Kelebekler Vadisi koşusu başladı. 6 numaralı White 5 boy kadar kaybetti. 2 numaralı Deep Forest ise koşuya başlamadı. İlk metrelerle birlikte 1 numaralı Galactica liderliği aldı. Koşuya tempo verdi. 1400 metre start yerini bir boy kadar önde geçti. 7 numaralı Bay Çiftçioğlu var. Son 800'e girildi. 1 numaralı Galactica karşıyı önde geçti. Virajı da rakiplerinin önünde koşuyor. Fark 1,5 boy kadar. Orta kulvardan atak yapan 4 numaralı Transition onu yakalamaya çalışıyor. Şimdi 1,5 boy gerilerinde 7 numaralı Bay Çiftçioğlu. 1 numaralı Galactica düzlüğe önde çıkmak istiyor. 4 numaralı Transition da aynı şeyi istiyor düzlüğe çıkılırken. Bu iki safkan burun burun oldu. 1 numaralı Galactica rakibine direniyor. Dışarıdan 4 numaralı Transition geliyor. Aralarında liderlik mücadelesi başladı. Koşuda son 200 metreye doğru Galactica dışında 4 numaralı Transition. 5 boy kadar geriden White'ın gayretleri var. Galactica bir kez daha. Koşuda son 100. Galactica ve Transition burun buruna, yan yana, omuz omuza mücadelesi veriyor koşu. Fotoda bitiyor.